Bu şuurla, bu imanla çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah sadece bu seçimde değil, bundan sonraki seçimlerde de milli irademizi en güçlü bir şekilde
Ve genç hissedenler hep birlikte tasalanma yiğidim. Zaman bizden yanadır.
Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Onlarca yıl böyle devam etti. Bundan on beş yıl önce, on üç yıl önce, biz iktidara gelmeden önce I M F memuru sıradan otuz yaşında herhangi bir ülkeden gelen bir memurun ağzından ne çıkacak diye millet bakardı. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığından çok ona bakardı. Niye? Borçluyduk I M F'ye. Çarçur edilmişti, talan edilmişti bu milletin imkanları doksanlı yıllarda. Şimdi iki bin on üç on dört Mayıs'ta tam da Milli İrade Günü'nde Türkiye Cumhuriyeti Devleti borç defterini ebediyen kapattı I M F ile. Benim dedem derdi ki, şimdi bakınız iki bin on üç yılında onun için bu komplolar, bu şantajlar yapıldı. Çünkü borçlu olan bir Türkiye'yi perde gerisinden idare etmek kolay. Borcu olmayan onurlu bir Türkiye'yi sadece millet, sadece milletin seçtikleri idare edebilir. O borç defterini kapattık. Kapattık mı? Öyle derdi bizim dedelerimiz. Ya Rab bize öyle bir feyzi kanaat ver ki değil namerde, merde dahi eyleme muhtaç. Bu onurlu milleti, bu şehzadeler torunlarını, Evliya Çelebi'nin torunlarını namerde muhtaç edenler utansın. Allah bir daha bu ülkenin başına yetmiş sente veya yetmiş milyona, yedi yüz milyona muhtacız diyecek aciz başbakanlar getirmesin. Aksine, aksine bu milletten aldığı güçle I M F defterini kapatan başbakanımız gibi ondan sonraki başbakanlar da onurla, başı dik bir şekilde dünya lideri olarak dolaşsınlar. Sadece Türkiye'nin lideri olarak değil. Hepsi dinleyecek. Bu milletin, bu milletin istikbaliyle oynayanlar. Bunun için baş, bu ülkenin başbakanının, Dışişleri Bakanı'nın, bakanlarının, MİT Müsteşarı'nın telefonunu dinleyenler duysun. Bu milletin istikbalini kimseye, kimseye çiğnetmeyeceğiz.
gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Sayın Belediye Başkan adayımız ve biz
Şimdi aziz Kütahyalılar, misyon yüklü Kütahyalılar, ne oldu? Biz o borç defterini kapattık. Vatandaşlarımıza özgürlüklerini en geniş anlamıyla kazandırdık. Bir anda şantajlar, komplolar, tehditler, dinlemeler, her türlü, her türlü fitne, fesat devreye sokulmaya çalışıldı. Şimdi soru şu, bunlara izin verecek miyiz? Bir daha bu ülkede milli iradenin askıya alınmasına izin verecek miyiz? Bir daha bu ülkede bu milletten cevaz almamış, bu milletten izin almamış kimsenin bu ülkeye hükmetmesine izin verecek miyiz? Şimdi, şimdi onu bile mesele yaptılar. Somali'ye yaptığımız yardımları bile bir komplonun parçası haline getirmeye çalıştılar. Şimdi size soruyorum Kütahyalılar, Şehzadeler Diyarı Kütahyalılar, bir cihan devleti şuuruna sahip Kütahyalılar, Somali'deki kardeşlerimize elimizin uzanmasından razı mısınız? Oradaki masumlara Türk milletinin o kudretli ve şefkatli elin uzanmasından razı mısınız? Ne olursa olsun o ve benzeri kardeşlerimize yardım yapmaya devam edelim mi? Allah razı olsun. Bosna Hersek, Ali İzzetbegoviç'in bize emaneti. Srebrenica'da binlerce Müslüman katledilmişti. On binlercesi, yüz binlercesi yerlerinden sürülmüştü. Bizden destek istediler. Biz de yüz milyon avro destek verdik. O boşnaklar geriye köylerine, evlerine dönsünler diye. Hemen yayın yaptılar. Ve Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni şikayet ettiler bazı yayın organları, gazeteler. Bu yardımlar nasıl yapılıyor diye. Çünkü birileri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kudretli ve şefkatli elinin bu dost diyarlara, bu kardeş diyarlara uzanmasından rahatsız oldu. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, onlar ne yaparlarsa yapsınlar, bu kudretli ve şefkatli el Balkanlardan Orta Asya'ya, Afrika'dan Güney Asya'ya kadar her yere uzanacak, her yere uzanacak. Ara